Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Mega kutu açtık, 6 yazdı. Dün de yazmıştı da video çekmeyeceğim dedim. Kötü bir şey çıkar dedim küçük hesapta kardeşimin. Bir baktım bir çıktı. O yüzden ondan sonra bir tane daha büyük kutu açtı. Ondan da şey çıktı. Carl çıktı. Dedim ki ben videoya geçeyim. Belki yine çıkar güzel bir şey.
Ben açacağım. Açacağım ya, çek elini.
Dur bekle. Gelsin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rico.
Rico. Arkadaşlar bir saniye. Bakın B çıktı. Görüyorsunuz. B. B nasıl çıktı? Arkadaşlar bakın. B var, Pam var. Rico şimdi çıktı zaten. B çıktı ya. Dün. Pam ve B.
Hem bir de kupamızı göstererek.
Kupa 1300'lerde.
1004.
1364. Dün daha azdı tabi. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi. Brawl Stars'ı siz de güncelleyip gelebilirsiniz.
Bekle gösterebilirim.
Eski, bilmiyorum, değişik olmuş.
Ha dur.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.
Şunu açalım.